Sevgili çocuklar, önce bu oyundaki sözcük gruplarını hep birlikte okuyalım. Siz tüm sözcük gruplarını iyice öğrendikten sonra en öndeki arkadaşınızdan başlayarak herkes bir sözcük grubu okusun. Dikkat edin, yanlış sözcük grubunu okuyan oyundan elenir. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Tozlu yollar. Tekrar okuyalım. Tozlu yollar. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Üzüm kurusu. Tekrar okuyalım. Üzüm kurusu. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Özel araba. Tekrar okuyalım. Özel araba. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Toz bezi. Tekrar okuyalım. Toz bezi. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Tatlı zerdali. Tekrar okuyalım. Tatlı zerdali. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Sarı üzüm. Tekrar okuyalım. Sarı üzüm. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Zurna sesi. Tekrar okuyalım. Zurna sesi. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Düzensiz oda. Tekrar okuyalım. Düzensiz oda. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Bazı müzikler. Tekrar okuyalım. Bazı müzikler. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Zor zanaat. Tekrar okuyalım. Zor zanaat. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yazlık elbise.
Olmadı.
Tekrar okuyalım. Yazlık elbise.
Olmadı.
Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Azar azar. Tekrar okuyalım. Azar azar. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Sessiz yer. Tekrar okuyalım. Sessiz yer. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Tren kazası. Tekrar okuyalım. Tren kazası. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Sissiz yol. Tekrar okuyalım. Sissiz yol. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Uzun yıllar. Tekrar okuyalım. Uzun yıllar. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Kırmızı kiraz. Tekrar okuyalım. Kırmızı kiraz. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? El yazısı. Tekrar okuyalım. El yazısı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Özel insanlar. Tekrar okuyalım. Özel insanlar. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Bir dizi sorun. Tekrar okuyalım. Bir dizi sorun. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Kızamıklı kız. Tekrar okuyalım. Kızamıklı kız. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Zeybek oyunu. Tekrar okuyalım. Zeybek oyunu. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun.
Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Zeki kız. Tekrar okuyalım. Zeki kız. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Biraz tuz. Tekrar okuyalım. Biraz tuz. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Sakızlı tatlı. Tekrar okuyalım. Sakızlı tatlı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Yıldızlı elbise. Tekrar okuyalım. Yıldızlı elbise. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? 8 kez. Tekrar okuyalım. 8 kez. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Kızılay'ın yardımı. Tekrar okuyalım. Kızılay'ın yardımı. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Kınalı kuzu. Tekrar okuyalım. Kınalı kuzu. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Tozlu müze. Tekrar okuyalım. Tozlu müze. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun.
Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Az ama öz. Tekrar okuyalım. Az ama öz. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Zor soru. Tekrar okuyalım. Zor soru. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Leziz zeytinler. Tekrar okuyalım. Leziz zeytinler. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Koruk üzüm. Tekrar okuyalım. Koruk üzüm. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Sevgili çocuklar, burada ne yazıyor? Sazlı sözlü. Tekrar okuyalım. Sazlı sözlü. Şimdi siz okuyun. Tekrar okuyun. Tekrar okuyun. Aferin çocuklar, harika okudunuz. Şimdi kitabınızdaki aynı sayfayı açın ve bu oyunu sınıfınızda oynayın. Video bitti. Sonraki videoda görüşürüz.